Şirk ve tevhid mücadelesi beşeriyet tarihiyle beraber başlıyor.
Evet.
Geçmiş ümmetler boşuna o putlara baş tapmamışlar.
Evet.
O putların her biri bir kutsalı temsil ediyordu.
Bir aracılığı temsil ediyordu.
Bir veliyi temsil ediyordu.
Veliyi. Bir evliyayı.
Nuh peygamber ümmeti ne diyor? وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ. Tanrılarınızı bırakmayın ha.
Bırakmayın.
Nuh'a inanmayın. وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوسَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. Bunlar velilerdi, veli veli. Onlar da velilerine, şeyhlerine tapıyorlardı.
Tapıyorlar.
Onların adına makam yapmışlardı. Put yapmışlardı. Boşuna o anlamsız bir puta tapan yok. Her biri bir kutsalı temsil ediyor. Her biri bir şeyhi temsil ediyor. Onların şeyhini.
Evet.
Salih insanların temsilleri.
Hocam günümüzde örnek verirsek.
Necm suresinde ne diyor? Elekumuz zekkeru ve lehul unsa. Ve elekumuz zekkeru ve lehul unsa. Nedir? Mette, Lat, Late vel uzza, araeytumul late, araeytumul late vel uzza.
Lat ve Uzza.
En büyük put. Mekke'deki put.
Hı hı.
Taiflerin, Mekkelilerin büyük putu Lat.
Lat Uzza Menat.
Tamam, açmaya gerek yok.
Tamam. Hı hı.
Lat. Neydi Lat? Lat veliydi. Salih bir insandı. Ve cahiliye döneminde Hacileri çok güzel ağırlıyordu. Çok nefis yemekler yapıyordu. Hurmanın en iyisinden, tereyağının en iyisinden yemekler yapıyordu. Bunları birbirine karıştırıyordu. Lat karıştıran demektir. Bu güzel gıdaları birbiriyle karıştırıyor ve hacilere yemek sunuyordu.
Aşçı bir nevi yani.
Veliydi, veli, veli, veli olarak.
Veli, veli, evet.
Lat gittikten sonra ya Lat'ı analım diye. Bu veliyi, bu şeyhimizi analım dediler. Ne ettiler? Put yaptılar.
Evet.
Yani o puta tapanlar bizim oruç babalar, ondan sonra bilmem ne, telli babalar, bilmem ne bilmem ne, onların da şeyleri oydu.
Telli babalar.
Onlara makam yapmışlardı. Ve gidip onlara yalvarıyorlardı, diyorlardı ki ya Allah katında bize aracı olun da bizim duamız kabul olsun. Şirk bu.
Evet.
Şirk deyince şirki anlatmıyor ki. Anlatan yok ki.
Maalesef.
Şirk deyince sanki namaz kılıyor, putlara namaz kılıyor. Allah'ı da hiç tanımıyor. Söyledik, bu kadar ayet okuduk.
Evet.
Hepsi Allah'ı biliyor, tanıyor. Yalnız bu kutsalları aracı yapıyor.
Aracı yapıyorlar.
Diyor ki biz tek başımıza, biz günahkar ve de kusurlu insanlar olduğumuz için tek başımıza Allah'a erişmemiz, rızasını kazanmamız mümkün değil.
Mümkün değil.
Siz bize aracı olun. Siz günahsız ve Allah katında makbul kimselersiniz. Cenab-ı Allah sizin sözünüzü de kırmaz.
Kırmaz.
Olay bundan ibarettir. Şirk ve tevhid işlenmiyor, anlatılmıyor. Çevirgel duası anlatıyor. Çevirgel duasını okuyorlar. Diyaneti de, fakülteler de. Hepsi gidip onlara kapanıyor, onlara bağlanıyor. Ya İslam ne hale geldi? Bu güzelim din ne hale geldi?